Sen uzun da bir cümle kurdun, soru soracaksın. Emrah konusuna geleceğiz. Niye damadınızın yanınızdasınız? Niye kızınıza arkanızı dönüyorsunuz? Soru bu.
Esra Hanım, Eda'nın sürekli kaçmalarından 18
Kaçmalarından değil işte.
Bu hep yalan konuşuyor Esra Hanım.
Siz anahtarı elimden aldınız, bana çık evden dediniz ya.
bu şekil.
Kilidi değiştirdiniz ya.
Şimdi çocuk ortada kalıyor ya.
Ama durmuyorsun, hep gideceğim, gideceğim, gideceğim.
Ya Emine abla şahit.
Bak bırakıyor çocuğu
Emine şahit.
Nereye gittiğim belli değil.
kaçıyor.
Emine. Ben evimin etraflarında geziyordum ya.
Bak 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 çeneye bak bak.
2 gün özel hastanede yattım ben ya.
Niye evinde durmuyorsun da evin etrafında geziyorsun?
Şunun başarılı mı ya?
Ya nereye gittim? Kime gittim? Sen bana o 1,5 ay boyunca 5 kere ekmeğime laf ettin.
O zaman kaçtığın zaman
Çocuğuma ekmeğime laf ettin ya o 1,5 ayda.
Derken
bana bırakın.
Ondan sonra sağdan soldan para buldum da çocuğuma mama, tavuk, köfte her şeysini tut aldım.
diyor ki
Bir yumurtaya param yetmedi, almadın ya. Ondan sonra bana şey muamelesi yaptılar. Nereden buldun bu parayı? Sana ne? O zaman yardım edeyim.
Bırakıp gittiğinde eşin evde değil.
Ha.
Geldi diyelim, kapıyı arkadan kilitlerim, eve almam. Evde eşin yok. Sen acil çıkış yapıyorsun. Çorlu'da internette tanıştığın arkadaşının yanına gidiyorsun. 1,5
Tamam da ben o evde dursam
Ya her
yaşındaki...
çocuğuma nasıl...
zamanki
ya Edanur bomba bir insan ya.
ya.
Bak bana dediniz ki.
1,5 ay çocuk
Ama ben
Bak ben dedim ki ilk başta.
bakmışım dedi.
de sorumun
Bak
Sanki bir ömür bakmış gibi.
cevabını istiyorum Edanur. Ben de sorumun
Emrah'ın ilk
Sen bir konuşsun
cevabını istiyorum.
gittiği zaman.
Hülya Hanım, ondan sonra cevap alırsınız.
Hangi acil durumdu?
Bak Emrah'ın ilk
Ha.
Nasıl bir acil durumdu da çocuğu bırakmak zorunda kaldın?
gittiği zamanlar. Esra Hanım korktum. Ev sahibi yine evden kovmuş.
Bak.
Bunlar yanımda değillerdi 1,5 ay.
Peki.
Evet, değildik.
Emrah gitti.
Anladım şiir.
Korktum, nasıl
Peki.
Esra Hanım, Esra Hanım.
bakabilirim? Bütün yükü zaten üstüme attılar o 1,5 ayda.
Edanur, bak sizin ilişkinizi Edanur güvenme
Hangisine güveneceğim?
Esra Hanım.
zaten. Bir dakika amcacığım ya.
Biz bunu başka yere yok bırak.
Bir dakika aşkım bir dakika.
Edanur'cum, Emrah annene kaçıyor.
Yok yok.
Sen internette bulduğun birine
Bu
Esra Hanım niye
kaçıyorsun.
benim başım belaya sokacak ya.
anneme gidiyor? Haksız olduğu halde hep hakladılar.
Peki amcacığım mikrofonu indir.
Ben olsam ben de anneme giderim.
Söz verdiğimde konuşun. Gelsin bakalım Emrah. Şimdi
Gelsin benim sorularımın cevaplarının hepsini versin.
olayın problemi şu.
Esra Hanım.
Bir yerlere
Kaçmıyor.
İnternettekine.
Biz getir diyor çocuğu al da
kaçıyor.
Teyze amcacığım ne olur bak kafa benimki de kafa.
gel diyor.
Bir hep beraber tek tek konuşalım.
Ha. Kaçmıyor. Bize kaçmıyor.
Bana cevap versin, niye video izliyordu? Sen de cevap ver, niye video izlediğinde erkekler izler diyordun.
Edanur, Edanur.
Bir kere alıp da karşına dedin mi?
Ben kaç sefer sizden telefonlarınızdan TikTok'larınızı kıvırı zıvırı geri açtınız, geri açtınız.
Oğlum niye video izliyorsun diye. Kaç kere kavga ettim. Video için kavga ettim, sizin evinize geldim.
Emrah Bey hoş geldiniz.
Ertesi sabah gittim de yine
Hoş bulduk.
Mikrofonunuzu alıyorlar
izlemişti.
Sen niye silmiyordun madem öyle?
Edanur. Peki.
Tamam, tamam.
Çamaşır makinesi bozuluyor, ben ne yapayım?
İndirir misiniz Emrah?
Çocuk o 1,5.
Lütfen.
Tamam, tamam.
Esra Hanım.
Emrah Beyciğim ne kadar süredir Edanur Hanım'la dini nikahlısınız?
Yani
Nikahımı da yapmıyor.
Size sormadım.
Nikahımı da Esra Hanım şunu da söyleyebilir miyim?
Size sormadım.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Susun. Ne kadar süredir dini nikahlı beraberlik yaşıyorsunuz?
Geldiğinde Esra Hanım o 1,5 ay sonra
2 seneye yakın.
Kaç?
geldi.
2 sene.
2 yıldır aynı evde mi yaşıyorsunuz?
Esra Hanım.
Yani.
Tanıştığınız gün ve tanıştıktan bir süre sonra niye nikah kıyamadınız?
Ya durum
Yapmadı. Yapmadı.
Hayır.
Hatta Esra Hanım bak niye nikah kıymadı?
Tanıştığınızda
evet.
Şunu da söyleyebilir miyim?
hanımefendi bekar mıydı, evli miydi?
O zaman evliydi.
Kiminle evliydi?
Esra Hanım söz hakkı isteyebilir miyim?
Eski eşiyle.
Bir haftada boşandım.
Eski eşinizle.
Yalan söyleme, bir haftada boşandım.
Ne kadar süre sonra boşandı?
Yani ne zaman diyeyim? Nisan ayında falan işte.
Bir haftada boşandım. Yalan söyleme, çok uzamadı.
Bir haftada boşandı işte.
Yani anlaşmalı.
Anlaşmalı boşanma gerçekleşti.
Benim evet.
Evliyken beraber ilişkiye başladınız. Çocuk da sizin yanınızdaydı.
Evet.
2 yıldır bu ilişkide sık sık evi terk ettiğiniz iddia edildi.
Ve şunu da söylesene. Şu Ocak ayındaydı, yılbaşıydı. Bir tabak yemeğe laf etti. Orada kaldığımızı laf etti.
Ya
Hatırlıyor musun? Nasıl gideyim ben bunların evine?
Aynen birbirlerine
ya konu o değil zaten ya.
Emrah Bey.
Konuyu boş veriyoruz da.
tutuyorlar.
Nasıl geleyim sizin evinize?
Emrah Bey.
Çocuğu ben istemiyorum. Alsın gitsin.
Edanur Hanım hiç olayı manipüle etmeyin.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir.
Manipüle etmeyin, duyun.
Bak sadece ama çok önemli bu söyleyeceğim.
Sus, söz verdiğimde konuşun. Söz verdiğimi unutmayın.
Çok önemli Esra Hanım bak.
Emrah Bey, evi terk edip Eda Nur'un annesine onun ilk evliliğinde olan çocukla kaçmanızın sebebi ne?
Ben ilk eşiyle yani şey yaptığımda çocukla kaçmadım ben.
Yani onun evine gidiyorsun sen, kavga ediyorsunuz sokakta.
Ya ben bunu hani pederler evine gidiyorum ben kavga olduğu zaman.
Niye onlara gidiyorsun?
Ha, çünkü haklı çıkarıyorlar seni.
Normalde kız gider anne
Ya çünkü bak.
Çünkü haklı çıkarıyorlar
evine.
Ya çünkü kendi
seni. Sen video izliyorsun, erkektir izler diyorlar.
Susar mısınız?
Erkek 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 izler erkek.
Eda Nur Hanım bak gerçekten biraz önce Esra
Esra Hanım bu geldi ya.
biraz önce sinirlerimi hoplattı, susun.
Ama lütfen bir şey söyleyeceğim. Bunu da söyleyip susacağım.
Susun, kalbinizi kırar. Hayır, kalbinizi kırarım, duymuyorum.
Söz veriyorum bunu da söyleyeyim. Çok önemli. Çok önemli.
Susun lütfen, bekleyin. Evet, bastırmayın. Yavuz hırsız ev sahibini bastırırmış misali. Susun.
Ama çok önemli şu an.
Dünden beri siz konuşuyorsunuz. Bir konuşsun adam ya.
Tamam ama çok önemli şu an. Konuşsun sonra istediği kadar.
Hayır. Evet.
Hatta benim sorularıma da cevap ver.
Siz annesine niye gidiyordunuz?
Ya şimdi bak biz ya normalde kendi aramızda çözeceğimiz
Normalde kız annesine gider.
Haklıyorlar.
konular oluyor mesela ve bu olay çıkarıyor.
Erkektir izler ya.
Mikrofonu alın lütfen.
Ya yüklü miktarda olaylar çıkıyor.
Uygulama kullandırtırıyor bunu annem.
Bunu herkes şahit.
Yüklü miktardaki olaylardan kastınız nedir?
Yani polislik oluyoruz mesela.
Niye?
Video izliyorsun.
Evet.
Kavga çıkıyor.
Polislik niye oluyorsunuz oğlum? Ne yaşanıyor evde?
Ya çünkü
2 tane çocuk var.
bu nasıl söyleyeyim, ben açıkçası şiddete maruz kaldım birkaç defa.
Ha? Siz şiddete...
Çünkü ben mesela hani bu ya mesela bu mu?
Sizi kim dövüyor?
Sağda solda gezecek oldu.
Evet, Eda Hanım.
Sen ölsen geber.
Eda Hanım size şiddet uyguluyor.
Şiddet.
Benim küçük kızı var.
1,5 yaşındaki.
Kucağımdayken bana yani duvara doğru itti. Ben aldım çocuğu yere indirdim, tamam mı?
Hı hı.
Sonra olay şey yaptı.
Hı hı.
Bu ben ne yapıp ne edim dedim. Şimdi ben buna saldırsam suçlu duruma çıkıyorum.
Hı hı.
Ben de hemen polisi aradım. Böyle böyle durum var dedim. Hemen dedim müdahale etme daha dedim.
Kaç kez böyle oldunuz Emrah?
Ya yani 2-3 defa olmuşuzdur polislik.
Peki her seferinde sana şiddet uygulayan eşini, biz bunu kadınlara genelde söylüyoruz
Evet.
Yo, şiddet bir kere uyguladım.
ama
Ben
Şiddet bir
dini nikahlı
başvuru...
kere uyguladım, yalan söyleme.
berabersiniz. Resmi nikahınız da yok.
Şiddeti bir kere uyguladım.
Evet.
Şiddet uygulayan kişiyi niye affedip barışıyorsun?
Neden gittim çocuğu bıraktım, çaresiz kaldı anası. Anası dedi ki bana bir lafıma bakar oğlumun dönmesi, o yüzden geldim.
Ya
Hadi, hadi.
Cevabınızı bekliyorum.
bir sus da.
Hadi video izlediğinin cevabını versin, çok merak ediyorum. Öyle nokta atmayla
Emrah Beyciğim,
Şunu daha.
olmuyor, nokta atmayla.
siz benim gözümün içine bakın.
He he demekle olmuyor. Nokta
Ya şimdi var. Bu çocuk olayı nasıl oluyor? Tamam ben şimdi
Esra Hanım bir şey söylemek istiyorum lütfen.
çocuğu alıp gitmek istiyordum ben en başta. Ta kaç sene, bir sene yakında gitmek istiyorum açıkçası. Ben bunu herkes biliyor.
He he he. Yurda verdin, yurda verdin.
Çünkü ben o da şiddet olayından sonra yani çocuk kucağımdayken bana saldırdıktan sonra ben çocuğu yurda vermek durumunda
Ya ne kadar yalancı anlatıyor ya.
1,5
Esra Hanım bak,
şey yaptım. 1,5 yaşında.
yaşındakini mi?
Çünkü
video için kavga ettim.
O çocukla ilgili iddian var mı? Öyle bir şey söyledi dün.
ya iddiam derken ben açıkçası DNA testini istiyorum ben.
Annesi diyordu, annesi o çocuk bundan değil diyordu.
Niye DNA istiyorsun?
Çünkü açıkçası birkaç kişiden bir duyum aldım ben.
Annesi diyordu.
Ama böyle bu iş duyumlu olmaz ki, bu çok
Ya mesaj attılar.
Ha, duyum mu aldın?
çirkin.
Hadi duyum aldım.
Senin ananla kardeşin. Senin ananla kardeşin sana mesaj atan. Esra Hanım bu 1,5 ay sonra döndü ya. Ben bundan yine hamile kaldım. Nikah yap dedi ki doğur dedi, nikah yapacağım dedi. Dedim ki ben sana çocuk doğurmak istemiyorum dedim. Çünkü dedim sen dedim çocuğunu yurda vermiş insansın, sana nasıl doğurayım? Dedi ki doğur yapacağım, doğur yapacağım. Çocuğu aldırdım, yine nikah yapmadı. Yapmadı. Çocuğu doğursaydım nikah yapacaktı.
Dövüyor muydun Emrah'ı?
İki tane çocuğum ortada kalmış.
Eda, Emrah Bey'i dövüyor muydunuz?
Üçüncü de mi kalsaydı? Bir kere dövdüm, bir kere. O da neden?
Bu kabul edecek bir şey değil.
Esra Hanım bak.
Yani gülünecek değil. Hani erkek bu cümleyi kursa kimse gülmez, adamı dövmek ister.
Esra Hanım. Çocuğu yurda verdi ya. Esra Hanım.
Aynı şey kadın için de geçerli. Yani
Esra Hanım çocuğu yurda verdi ya. Babamlarla gittik, biz aldık, eve geçtim, bu eve geri geldi. Ben eve geldi sandım, seviniyorum.
barıştınız diye.
Eşyasını toplamaya gelmiş beyefendi.
Hı hı.
Göndermedim diye polisi arıyor. Diyor ki evde diyor can tehlikem var. Ya daha hiçbir şey yapmadım. Dedim ki bari döveyim de öyle dedim.
Hayır bak. Bak Edanur, kendinle çelişiyorsun. Diyorsun ki ben o benimle barıştı, eve geliyor sanıyorum.
Evet, eşyasını toplamaya gelmiş.
Bir bakıyorsun bu seni terk etmeye geliyor. Sen diyorsun ki beni terk edemezsin.
Evet. Evet. Nasıl terk ediyor?
Seni terk edemez mi?
Ne yaptım da terk ediyorsun? Videoyu izleyen sensin. Ne yaptım da terk ediyorsun?
E bırak terk etsin, defolsun gitsin.
O uygulamayı da söylesene canım. Yüklettin. Maddi sıkıntımız var Eda. Al buradan para kazan dedin.
Eşini uygulama yüklettirdin mi?
5 milyar kazandım. Çocuğumun doğum gününü kutlayacaksın diye. Evet. Doğalgazla ev tutalım. Esra Hanım 3 hafta oldu daha. Doğalgazla ev tutalım Eda, para biriktir az daha dedi bana.
Eşinize uygulama.
Erkek ya.
Ay ben bir de ne yaşadım biliyor musun? O kadar içim acıyordu ki o çocuğuma. Annemler şahit. Hep fotoğrafını öpüyordu. Esra Hanım işten geldiğinde daha yeni ha. Çocuğum konuşmaya başladı. Baba geldi, baba geldi diye kapıya koşuyordu. İkisi de bir de. O Azra da seni baba olarak bildi. Sen nasıl bir insansın? Sen nasıl bir insansın?
Eda Nurcuğum problem ne biliyor musun?
Hiç ne nikah yaptın ne bir şey yaptın.
Eda Nur,
Erkeklerle
çocukla sana ait olan, ilk eşinden olan çocuğunla senin annenin evine giden Emrah. İnternetten bulup çocuğu terk edip bırakan sensin.
Annemler diyordu Esra Hanım çarşıdayken annemler dedi ki çocuğu da al gel dedi buna.
Eda Nurcuğum bak sen bir kavram kargaşası yaşıyorsun.
Hayır hayır annemler dedi ki çocuğu da al gel buna dediler.
Hayatım dediler de ortadan kaybolan, adresi belli olmayan 1,5 yaşındaki çocuğu eve terk edip bırakan sensin. Bu adam değil.
Esra Hanım ama korkuyorum dediğim gibi bakamam. Şu an bile kalacak bir yerim olsa çocukları alıp alacağım bakacağım diyemem.
Peki Emrah Bey, eşinizi internette bir uygulama indirdiniz mi? Buradan para kazan diye.
Ben uygulamayı yüklettirmedim ona. Çünkü bana kendisi dedi şey şu.
Kes kes. Bak bak ne kadar yalancı. Anne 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 anne.
Arkadaşım var dedi.
Al konuş hadi.
Bursa'dan dedi.
Ha.
Böyle bir uygulama var dedi.
Konuş hadi.
İnternet yani konuşarak, mesajlaşarak da para kazanabiliyoruz dedi.
He, yalancı seni. Seni yalancı. Makyaj bile yaptım ben sana.
Ben de onu söyledim.
Makyaj yaptım
Gibi mi makyaj yaptınız?
diye uygulamaya. Bu kendine yaptırttı.
Makyaj mı yapıyorsunuz orada?
Makyaj yaptırttı.
Ya ben kendim makyaj yapmıyorum.
Kendine yaptı onu.
Abi ikinizin aynı evde olması bile enteresan ya. Birinin ağzından bir tane kelime alamıyorsun, öbürü hiç susmuyor.
Aa.
Bu konuşmaz öyle. Öyle konuşmaz nokta.
Kendinize makyaj yaptınız.
He he.
Kadın gibi mi?
Yo. Öyle bir şey yapmadım ben.
He he yalancı yalancı seni.
Yo, koymadım.
Uygulamaya koydun.
He he he.
Niye yaptın makyajı oğlum sen kendin?
Ben makyaj yapmadım ya.
O mu yaptı sana?
Ya o bir şey yapmadı bana.
Sen kocana makyaj mı yaptın?
Çok yalancısın, çok yalancısın, çok.
Niye yaptın hayatım makyaj kocana?
Neden yaptım?
Ya Allah.
Uygulamayı yükleyemiyordum. Yüz lazımdı. Benim yüzüm daha önce okunduğu için. Bu dedi ki gel bana makyaj yap, benim yüzümü okut.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.